Tabii ki her türkünün muhakkak altında bir şey yatıyor. Yani türküler boşuna söylenmez. Hem birer halka mesajdır, halka mesaj olarak, hem de bir haz almak demektir. Şimdi biz ozanlar alırız kalemi elimize, her şey yazarız. İyi yazarız, kötüyü yazarız, yaşlıyı yazarız, genci yazarız, güzeli, çirkini, her şeyi yazarız. Şimdi geri dönüp bakıyorum. Dünyanın haline bakıyorum. İnsanlara bakıyorum. Hayata bakıyorum. İnanır mısınız? Her dakika, her saniye içimden her şey geçiyor. Bir gün düşündüm, taşındım. Ya bu eskiler acaba nasıldı? Kısaca bir özet yazdım. Bu da bizim dostumuz olan Ramazan Bey'e hatıram olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Diline sağlık.
Eskiler yaşamış olmuşlar mazi, onlar hile bilmezdiler eskiden. Kimisi şehittir, kimisi gazi, asla vatan bölmezdiler eskiden. Babacan eskiden, vallahi eskiden, vay vay vay. Yayan yürürdüler dağ ile taşta, sevgi saygı vardı bacı kardeşte. Anam ile nenem onlar savaşta, yatak sermek bilmezdiler eskiden. Vallahi eskiden, billahi eskiden, vay. Şimdi anam ile nenem yatak sermek bilmezdiler derken adam sanıyor ki bizim nenemiz anamız ayakta duruyormuş. Hayır, savaşta askerle beraber savaşa gitmiştir. Bir Nene Hatun'u düşünün, bir Kara Fatma'yı düşünün, bir Kastamonu kadınlarını düşünün. Bizim nenelerimiz, analarımız onlar. Köyler yaylalara çıkar baharda, bir güzellik vardı bizim dağlarda.
Var ol.
Davul zurna olur düğünde, barda caz müziği çalmazdılar eskiden. Vallahi eskiden, billahi eskiden.
Gitarcılar.
Kardeşim beşikten bakar gülerdi, anam kulağına ninni söylerdi. Toprağı ısıdır onu belerdi, çocuk bezi almazdılar eskiden. Vallahi eskiden, kardeşim eskiden, vay vay. Aşık Fevzi her gün özünü verdi, mızrap elde dertli sazın döverdi. Analar diz dövmez kızın döverdi, saçlarını yolmazdılar eskiden. Vallahi eskiden, billahi eskiden.
Bravo. Vallahi bravo.
Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim. İşte eskiden böyleydi dostum.